Şu adamı çeksene.
Abi şu öne gel diyorum sana ben. Öne gel bak, öne doğru yanaş, anladın mı?
Abi oraya gelene kadar.
Tamam gitti.
Buradaki resmi muhtarım. Hepsi resmi. Buradan mı inecek? Evet. Buradan.
Hiç buradan geçecek, oradan inecek.
Yani al, ben oraya geçeyim, sen gel buraya.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle hepimize geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Maalesef üzücü bir kaza meydana geldi Buldan ilçemizde. Yarın ilimizde başlayacak olan okul sporları Genç Kızlar Halter Şampiyonası'na İzmir ilinden katılmak üzere gelen bir ekibimiz maalesef tek taraflı olarak burada kazaya karıştı. Meydana gelen kazada ilk belirlemelere göre, ilk arkadaşlarımızın tespitine göre iki vefatımız var. İki öğrencimiz maalesef vefat etti. 26 da yaralımız var. Yaralarımızın tamamını Denizli'deki değişik hastanelerimize sevk ettik. Tedavilerine başlandı. Ben tekrar geçmiş olsun, başsağlığı diliyorum. Bu vesileyle vefat eden öğrencilerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tabii temennimiz bundan sonra bu ve benzeri bu tür kazaların olmaması yönünde. Tekrar geçmiş olsun.
Şeklinde bilgi var mı efendim?
Yani şöyle, arkadaşlarımız o çalışmayı yapıyor. Henüz daha net bir bilgi yok. Tek taraflı meydana gelen bir kaza. O çalışmalar yapıldıktan sonra bu netleşecek, ortaya çıkacak arkadaşlar. Şimdi jandarma teşkilatımız olay mahallinde gerekli çalışmaları yapacak ve muhtemelen Yaralılarımızdan da dinleyecektir konuları. Bu çalışmalar yapıldıktan sonra kazanın nedeni ortaya çıkacak. Şu an için hani bir şey söylemek mümkün değil arkadaşlar.
Sayın Valim, yaralılar durumu hakkında ağır yaralı var mı?
Yani ilk bilgilere göre içlerinde ağır olan yaralılarımız var. Ama tam net şu an hastanedeki işte tetkikler neticesinde ortaya çıkacak. Bilahare arkadaşlar onu kamuoyuyla paylaşırız. Evet. Tekrar başımız sağ olsun, geçmiş olsun. Sağ olun.